Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Yadigar Kayayurt.
Nereden geliyorsunuz?
İmraniye'den geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker hastalığım vardı.
Şeker hastalığına bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Çok su içiyordum ben. Ayran içiyordum, kola içiyordum. Hiç sönmek bilmiyordu yani.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Üç aydır kullanıyorum.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Şeker seti.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Önceden daha çok terliyordum. Susuzluk vardı. Yanma vardı. Çok ter vardı. Şimdi o kadar değil.
Hemoglobin A bir C kaçtan kaça düştü?
Altıdan beşe düştü.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkun'a çok duacı olacağım.